5. Bölüm. Çok kişiye anlatılan öyküler ve tek bir kişiye anlatılan öyküler. Turist gezdiricisi Gigi zamanla Momo'dan vazgeçemez olmuştu. Bu ele avuca sığmaz uçarı delikanlı, kendisinden umulmayacak şekilde karma karışık saçlı bu küçük kıza bağlanmıştı ve onu hiç yanından ayırmak istemiyordu. Dediğimiz gibi öyküler anlatmak onun başlıca tutkusuydu. Kendisinin de fark ettiği gibi tam da bu konuda onda bir değişme olmuştu. Önceleri anlattığı şeyler sınırlıydı. Bazen aklına doğru dürüst bir şey gelmeyince gazetede okuduğu bir romandan ya da eskiden gördüğü bir filmden aklında kalanları sıralardı. Sözün kısası eski öyküleri Momo'yu tanıdığından beri anlatmaya başladığı kanatlanmış uçan öykülerin yanında yaya kalırdı. Özellikle Momo yanında olup onu dinlediği zamanlar hayal gücü ilkbahar çiçekleri gibi açılıyor, büyük küçük herkes çevresini sarıyordu. Günlerce, haftalarca süren, ardı arkası kesilmeyen öyküler anlatıyor, aklına neler neler geliyordu. Üstelik hayallerinin onu nereye kadar götüreceğini bilemediği için kendisi de şaşkınlık ve heyecan içindeydi. Yine bir gün tiyatroyu gezmeye gelen turistlere anlatmaya başladı. Momo da az ötedeki taş basamaklarda oturuyordu. Çok sayın bayanlar ve baylar, hepinizin öğrenmiş olacağınız gibi İmparatoriçe Strapazia Agustina, ülkesini titreklerle çekişirlerin saldırılarına karşı korumak için sayısız savaş yapmış ve kendisini uzun süre uğraştırmalarına öyle kızmıştı ki, bunları yendikten sonra hepsinin kökünü kurutmaya karar vermişti. Şimdi ise onları bağışlayabileceğini söylüyor ve tek şart olarak Sasatraxolus'un altın balığını istiyordu. O çağlarda sayın bayanlar ve baylar, altın balıklar buralarda bilinmiyordu. İmparatoriçe Strapazia bir gezginden Kral Sasatraxolus'un büyür büyümez som altına dönüşen bir balığı olduğunu duymuştu. İmparatoriçe işte bu eşsiz balığa sahip olmak istiyordu. Haberi alan Kral Sasatraxolus bıyık altından güldü ve altın balığını yatağının altına sakladı. İmparatoriçe bunun yerine kıymetli taşlarla süslü bir çorba kasesi içinde bir balina yavrusu gönderdi. Altın balığın küçücük bir şey olduğunu düşünen imparatoriçe balığın büyüklüğüne pek şaştı ama büyük balığın daha çok altın vereceğini düşünerek ses çıkarmadı. Balığın hiç de altına benzer bir parlaklığının olmaması canını sıkmıştı ya. Sonunda altına dönüşecek olduktan sonra mesele yoktu. Kralın elçisi balık büyümeden sakın dokunmamalarını, yoksa altına dönüşmeyeceğini bir kez daha sıkı sıkı tembih ederek gitti.
Yavru balık, sayın bayanlar ve baylar, günden güne büyüyor ve inanılmayacak kadar çok yiyordu. İmparatoriçe zengin olduğu için balığa yiyebildiğince yem veriliyor, o da semirip yağlanıyordu. Kısa zamanda kase ona dar gelmeye başladı. Ne kadar büyürse o kadar iyi diyen imparatoriçe onu kendi banyo küvetinin içine yerleştirdi. Çok geçmeden küvet de dar gelmeye başladı. Balık büyüdükçe büyüyordu. Bu kez onu imparatorluk havuzuna koydular. Bir sığır kadar ağır olduğu için taşımak çok zor oldu. Taşıyan esirlerden birinin ayağı kayınca imparatoriçe onu hemen aslanlara attırdı. Balık onun için çok kıymetliydi. Lüks içinde yaşadığı için altınları kendisine yetmeyen imparatoriçe her gün havuzun kenarında oturup balığın büyümesini seyrediyor, elde edeceği altını düşünerek tatlı hayaller kuruyordu. Durmadan ne kadar büyürse o kadar iyi diye söylendiği için bu cümle bir slogan olarak ilan edilmiş ve bütün kamu binalarının duvarlarına tunçtan harflerle yazılmıştı. Fakat sonunda havuz da dar gelmeye başladı balığa. İşte o zaman imparatoriçe şimdi burada yıkıntılarını gördüğünüz binayı yaptırdı sayın bayanlar ve baylar. Bu ağzına kadar suyla doldurulmuş kocaman bir akvaryumdu ve balık ancak burada rahatça yüzebilirdi. Artık imparatoriçe gece gündüz şu gördüğünüz köşede oturuyor ve dev balığın altına dönüşmesini bekliyordu. Balığı çalarlar diye ödü kopuyor, ne akrabalarına ne esirlerine hiç kimseye güven duymuyordu. Orada otura otura bir süre sonra merak ve korkuyla yemeden içmeden kesildi. Zayıfladı, zayıfladı. İğne ipliğe döndü ama gözünü kırpmadan balığa bakmaktan da vazgeçmedi. Koca balina ise inadına semiriyor, altına dönüşmeye hiç niyeti yok gibi görünüyordu. Strapazia artık devlet işlerine boş vermeye başlamıştı. Titreklerle çekişirler de bunu bekliyorlardı. Kralları Sasatraxolus'un kumandasında bir ordu ile saldırıya geçip bütün ülkeyi kısa sürede ele geçirdiler. Tek bir askerle bile karşılaşmadılar. Halk için zaten hükümdarın şu veya bu olması pek fark etmiyordu. İmparatoriçe Strapazia sonunda işi öğrendiği zaman hepinizin bildiği şu ünlü sözlerini söylemişti. Yazıklar olsun, keşke ben... Sonunu yazık ki biz de bilmiyoruz. Bildiğimiz kendisini bu akvaryuma, balığın yanına attığı ve bütün umutlarına mezar olan bu yerde boğulduğudur. Kral Sasatraxolus ise zaferini kutlamak için balinayı kestirmiş ve halkına bir hafta boyunca kızarmış balık yedirmiş. Sayın bayanlar baylar, görüyorsunuz ya, her şeye inanmak insanın başına ne işler açıyor.
Gigi bu cümleyle açıklamalarını bitirmişti. Sözlerinden çok etkilenen turistler korkulu gözlerle yıkıntıya bakıyor, o da zafer kazanmış komutan edasıyla onları izliyordu. Tam o anda içlerinden biri biraz alaylı, "Bütün bunlar ne zaman olmuş acaba?" diye sordu. Gigi hiç laf altında kalır mı? Hemen, "Bilindiği üzere İmparatoriçe Strapazia, ünlü filozof Noisius'un çağdaşıydı" diye yapıştırdı cevabı. Tabii bu kuşkucu turist, ünlü filozof Noisius'un hangi çağda yaşadığını bilmediğini açığa vurmadı ve "Haha, çok teşekkürler" deyip sustu. Dinleyenlerin hepsi de memnundu. Şimdiye kadar kimsenin eski çağları kendilerine böyle güzel anlatmadığını söylüyorlardı. Bu nedenle Gigi kasketini çıkarıp uzatınca onlar da cömertliklerini gösterdiler. Kuşkucu adam bile birkaç kuruş attı. Üstelik Gigi, Momo buraya geldiğinden beri tekrarlamayı can sıkıcı bulduğu için aynı öyküyü bir daha anlatmıyordu. Eğer Momo dinleyicilerin arasında ise Gigi'nin içinde sanki bir havuz oluşuyor, yeni yeni buluşlar çağlaya çağlaya akıyor, kendini hiç zorlamadığı halde bu buluşlar yukarılara fışkırıyordu. Sık sık kendini frenlemeye çalışıyor, fazla ileri gitmekten çekiniyordu. Bu çekingenlik bir seferinde Amerika'dan gelmiş olan iki yaşlı ve kibar hanımefendiye aşağıdaki öyküyü anlattıktan sonra gelmişti üzerine. Çok sayın hanımefendilerim, özellikle sizin güzel ve özgür ülkeniz Amerika'da dünyayı kendi görüşleri doğrultusunda değiştirmek isteyen ve Kızıl diye anılan acımasız zalim despot Marksentius Communus'u bilmeyen yoktur. Ama o ne yaparsa yapsın insanlar oldukları gibi kaldılar. Değişmediler. O zaman Marksentius Communus son günlerinde çıldırdı. Bildiğiniz gibi sayın hanımefendiler, o zamanlar ruh doktorları yoktu. Onun için despotu kendi haline bıraktılar. Çılgınlık bu ya, Marksentius Communus'un da aklına dünyayı kendi haline bırakıp yepyeni bir dünya kurmak fikri takıldı. Dünya büyüklüğünde evleri, ağaçları, akarsuları yerli yerinde eski dünyanın tıpkısı bir küre yapılmasını emretti. Ölüm cezası ile korkutularak o çağın bütün insanları bunun yapımında çalıştırıldılar. Tabii bu dünyayı üzerine oturtacak bir destek gerekiyordu. İşte bu gördüğünüz yıkıntı o destekten başka bir şey değildir. Önce destek yapıldı. Sonra dünya büyüklüğünde kocaman küre. Kürenin yapımı bittiğinde eski dünyanın üstünde ne varsa özenle taklit edildi. Elbette bunun için pek çok malzeme gerekliydi ve bunu dünyadan almaktan başka çare yoktu. Böylece yeni dünya büyüdükçe eski dünya küçüldü. Sonunda bitmesi için dünyadaki son taş da alınınca yeni dünya eskisinin tıpkısı oldu. Tabii insanlar da oraya taşındılar. Fakat Marksentius Communus bütün uğraşlara karşın her şeyin eskisi gibi kaldığını görünce harmanisini başına örttü ve çekti gitti. Nereye mi? İşte bunu kimse öğrenemedi.
Bakın hanımefendiler, bu huni şeklindeki çukur ve şu yıkık yerler eski dünyanın yüzeyinin oturduğu temeldir. Bunu tam tersi olarak düşünmelisiniz. İki kibar Amerikalı hanımefendiden birisi soracak oldu. Peki küre ne oldu? İşte onun üstünde duruyorsunuz diye cevap verdi Gigi. Bugünkü dünya, sayın hanımefendi, yeni küredir. Bunu duyan iki yaşlı ve kibar hanım çığlık atarak oradan öyle bir kaçtılar ki Gigi kasketi elinde oracıkta kala kaldı. Gigi en çok Momo ile yalnızken başka dinleyen olmadığı zaman ona bir şeyler anlatmaktan hoşlanıyordu. Bunlar daha çok masal türündeydi. İçlerinde Gigi'nin ve Momo'nun da bulunduğu bu masalları Momo çok seviyor ve yalnız ikisi için anlatılan bu masallar Gigi'nin öteki öykülerinden bambaşka oluyordu. Güzel, ılık bir akşamüstü ikisi taş basamakların en üstünde oturuyorlardı. Gümüş gibi yusyuvarlak bir ay ve pırıl pırıl yıldızlar gökyüzünü aydınlatıyor, çevredeki çamların silüetlerini daha da belirginleştiriyordu. "Bana bir masal anlatır mısın?" diye Momo yavaşça bir dilekte bulundu. "Peki," dedi Gigi. "Kime anlatsın masal?" "Momo ile Girolama'ya en iyisi," diye karşılık verdi Momo. Gigi biraz düşündükten sonra sordu. "Adı ne olsun?" "Belki Sihirli Aynanın Masalı." Gigi başıyla olur dedi. Kulağa hoş geliyor. Bakalım nasıl bir şey. Bir kolunu Momo'nun omzuna atarak anlatmaya başladı. Bir varmış, bir yokmuş. Vaktiyle Momo adında güzel bir prenses varmış. İpekler, kadifeler giyinir ve karlarla kaplı bir dağın tepesinde rengarenk yapılmış bir sarayda yaşarmış. En güzel yemekleri yer, en tatlı şaraplardan içermiş. Hiçbir noksanı yokmuş. İskemleleri fil dişinden, yastıkları ipektenmiş. Her şey varmış ama yapayalnızmış. Çevresindekiler uşakları, hizmetçileri, köpekleri, kedileri, hatta kuşları ve çiçekleri bile birer hayalmiş. Tıpkı aynanın içindeki gibi. Prenses Momo'nun kocaman, yuvarlak ve som gümüşten bir sihirli aynası varmış. Onu her gün, her gece dünyanın üzerinde gezmeye gönderirmiş. Ayna ülkelerin, denizlerin, kentlerin, tarlaların üzerinde uçup durduğu halde onu görenler hiç şaşmaz, sadece işte ay derlermiş. Ayna geri geldiği zaman artık güzel, çirkin, ilginç, sıkıcı, önüne ne geldiyse prensesin önüne döker, o da hoşuna gidenleri alır, gitmeyenleri dereye atıverirmiş. Hayaller de hemen yeryüzündeki akarsularda yüzerek geldikleri yerlere dönerlermiş. İşte bunun için ne zaman bir suyun yüzüne baksak hemen orada kendi hayalimizi görürüz.
Prenses Momo'nun ölmez olduğunu, sonsuz yaşama sahip olduğunu söylemeyi unuttum galiba. Aynanın içinde kendini görenler ölümlü oldukları için Prenses Momo hiç bakmazmış aynaya. Böylece hayaller arasında mutlu memnun yaşayıp gidermiş. Ama bir gün gelmiş ki ayna ona eşi benzeri bulunmayan değerli bir hayal getirmiş. Bu genç bir prensin görüntüsüymüş. Daha görür görmez prenses ona kavuşmak için büyük bir özlem duymuş. Fakat bunu nasıl yapacak? Ne onun nerede oturduğunu, ne kim olduğunu, hatta ne de adını biliyormuş. Elinde başka çare olmadığından kendi görüntüsünü prense ulaştırabilsin diye aynaya bakmaya karar vermiş. Ayna tam üstünden geçerken prens belki başını kaldırıp bakar ve hayalimi görür de aynanın yolunu izleyerek gelip beni bulur diye geçirmiş içinden. Aynaya uzun uzun baktıktan sonra tekrar dünyayı dolaşması için salıvermiş onu. Fakat tabii kendisi de artık bir ölümlü kişi olmuş. Şimdi ben sana biraz da prensi anlatayım. Bu prensin adı Girolamo'ydu ve kendi yarattığı bir ülkede otururdu. Ülkenin nerede olduğuna gelince ne dünde ne bugündeydi bu ülke. Gelecek bir zamandaydı. Bunun için adı Yarın ülkesiydi. Orada yaşayan herkes prensi sever, ona tapardı. Günün birinde Yarın ülkesinin bakanları ona dediler ki, "Efendimiz, artık evlenmeniz gerekir. Çünkü gelenek böyledir." Prensin buna karşı diyecek sözü olmadı ve Yarın ülkesindeki bütün genç, güzel kızlar, prens içlerinden birini beğensin diye saraya çağrıldı. Hepsi de süslenip püslendi. Her biri prensin kendisini seçmesini istiyordu. Kötü bir peri bu sırada kızların arasına karışarak saraya girmişti. Bunun damarlarında kırmızı ve sıcak kan yerine yeşil ve soğuk bir kan dolaşırdı. Ama öyle makyaj yapmıştı ki onu kimse fark edemedi. Yarın ülkesinin prensi Girolamo altın tahtın bulunduğu büyük salona adım atar atmaz peri birkaç sihirli söz mırıldandı ve prensin gözü ondan başkasını görmez oldu. Peri ona öyle eşsiz bir güzel gibi göründü ki hemen oracıkta ona kendisiyle evlenmek isteyip istemediğini sordu. Kötü peri memnuniyetle ama bir şartla diye karşılık verdi. Prens düşünmeden kabul ediyorum dedi. Kötü peri iyi dedi ve zavallı prensin başını döndüren bir gülüşle devam etti. Bir yıl süreyle gökte dolaşan hayal aynasına bakmayacaksın. Eğer bakarsan o anda sahip olduğun her şeyi unutacaksın. Kim olduğunu unutup seni kimsenin tanımadığı bugün ülkesine gidecek ve orada fakir, perişan bir kişi olarak yaşayacaksın. Buna razı mısın?
Şartın bu ise çok kolay dedi Prens Girolamo. Ya bu arada Prenses Momo ne oldu? Prenses bekledi, bekledi. Prens bir türlü gelmiyordu. O zaman dünyayı dolaşmaya ve prensi bulmaya karar verdi. Çevresindeki bütün hayallere özgürlüklerini geri vererek onları yolladı. Sonra yalnız başına renkli camlardan yapılmış sarayından çıkarak ayağında şık, zarif terliklerle karlı dağlar arasından yürüyerek dünyanın ortasına doğru indi. Birçok ülkeden geçip bugün ülkesine geldi. Ayağındaki terlikler parçalandığı için yalın ayak kalmıştı. Sihirli ayna ise içinde onun resmini taşıyarak dünyanın üzerinde dönüp duruyordu. Bir gece Prens Girolamo Altın Sarayı'nın terasında soğuk ve yeşil kanlı periyle oturmuş dama oynuyordu. Birdenbire prensin eli üzerine küçük bir damla düştü. Yağmur başlayacak dedi yeşil kanlı peri. Hayır diye cevap verdi prens. Olamaz çünkü gökte hiç bulut yok. Böyle dedi ve başını yukarı kaldırıp tam o sırada oradan geçmekte olan sihirli aynaya baktı. Bir de ne görsün? Prenses Momo ağlamıyor mu? Meğer prensin eline düşen de onun gözyaşı değil miymiş? Bir anda prens, kötü perinin kendisini aldattığını, onun hiç de güzel olmadığını ve yeşil ve soğuk kan taşıyan biri olduğunu fark etti. Gerçekten sevdiği kişi ise aynada gördüğü Prenses Momo'ydu. İşte şimdi yeminini bozdun diyen peri, yılana benzeyen suratını astı. Bunu pahalı ödeyeceksin. Uzun, yeşil parmakları ile Prens Girolamo'ya uzandı ve donmuş kalmış olan prensin göğsüne elini daldırıp kalbine bir düğüm attı. Aynı anda prens, kendisinin yarın ülkesinin prensi olduğunu unuttu. Gece vakti hırsız gibi sarayı ve ülkesini bıraktı, gitti. Dünyayı gezip dolaştıktan sonra bugün ülkesine geldi ve fakir, kimsenin tanımadığı bir serseri gibi yaşamaya başladı. Adı şimdi Gigi'ydi. Yanında yalnız sihirli aynadan aldığı resim vardı. Ayna artık boş kalmıştı. Bu arada Prenses Momo'nun ipek kadife elbiseleri eskiyip yırtılmıştı. Sırtında renk renk yamalı bir etek ve eski, bol bir erkek ceketi vardı. Bir yıkıntıda oturuyordu. İkisi güzel bir günde burada karşılaştılar. Prenses Momo yarın ülkesinin prensini tanımadı. Çünkü o artık bir dilenci gibiydi. Gigi de prensesi tanıyamadı. Onun da prensese benzer bir yanı kalmamıştı. Ama iki dertli insan olarak birbirleriyle dost oldular ve birbirlerini avutmaya başladılar.
Bir gece sihirli ayna boş olarak gökte dolaşırken Gigi hayal resmi çıkarıp Prenses Momo'ya gösterdi. Biraz buruşmuş ve solmuştu ama prenses onun kendi gönderdiği resim olduğunu hemen anladı. Tabii bu fakir gencin de Prens Girolamo olduğunu, onu aradığını, onu bulmak için ölümlü olmaya nasıl razı olduğunu, her şeyi, her şeyi ona anlattı. Fakat Gigi üzüntüyle başını iki yana salladı ve anlattıklarından bir şey anlayamıyorum. Yüreğimde bir düğüm var ve ben hiçbir şey hatırlayamıyorum dedi. Prenses Momo elini onun göğsüne sokarak yavaşça düğümü çözdü. Prens Girolamo bir anda kim olduğunu ve yerinin neresi olduğunu hatırlayıverdi ve prensesin elinden tutup uzaklara, ta yarın ülkesinin bulunduğu yerlere gittiler. Gigi masalı bitirince bir süre susup oturdular. Sonra Momo sordu. Peki ikisi sonradan evlendiler mi? Gigi öyle sanırım dedi. Şimdi ölmüşler midir? Hayır dedi Gigi. Bak bunu iyi biliyorum. Sihirli ayna ona bir kere bakanı ölümlü kılıyordu. Ama uzun uzun bakanlar tekrar ölümsüz olabiliyorlardı. Onlar da öyle yaptılar. Siyah çamların üzerinden yükselen gümüş renkli ay, yıkıntının eski taşlarını pırıl pırıl aydınlatıyordu. Momo ile Gigi sessiz sessiz oturuyorlar ve hep aya bakıyorlardı. O an için kendilerini gerçekten ölümsüz gibi hissediyorlardı.